Akınsoft e-Ticaret Kargo Ekleme İşlemleri. E-ticaret panelinizde kargo eklemek için site içerikleri, kargo firmaları alanına giriş yapmanız gerekmektedir. Açılan sayfada sağ tarafta bulunan Kargo Ekle butonuna tıklayabilir ve kargo tanımınızı ilgili alanları doldurarak sağlayabilirsiniz. Ayrıca oluşturacağınız kargo tanımınızın içinde entegrasyonlu ve entegrasyonsuz olmak üzere iki farklı yol mevcuttur. Manuel kargo ekleme işlemlerinde entegrasyon firması alanında entegrasyon yok seçili olmakla birlikte gelen siparişlerde tüm sipariş durum değişikliklerini kendiniz yapmanız gerekmektedir. Entegrasyonlu kullanımda ise öncelikle Akınsoft e-ticaret lisansınıza hangi kargo firması ile anlaş, anlaştıysanız o kargo firmasına ait modülü eklettirdikten sonra aktif hale getirmeniz gerekmektedir. Aktif hale getirildikten sonra kargo ekleme alanında entegrasyon firması kısmında ilgili kargo firmasını seçip ilgili kargo firmasının şubesinden temin ettiğiniz verileri boş alanlara yazarak entegrasyonu başlatmış olursunuz. Entegrasyonlu kullanımların avantajı, siparişleriniz geldikten sonra siz ilk başta yeni siparişi onaylandı, onaylandıktan sonra kargolama aşamasında getirdikten sonra sistem otomatik olarak bir kargo barkodu üretecektir. Ve bundan sonra siz hiçbir şekilde manuel bir müdahale etmeye gerek kalmadan bu kargo firması yetkililerinin önüne düşecektir.